Ez ist Schwakene Dorian, Dalai, Mandalay Bay and Las Vegas Casino Nevada, I F B B presenting. Woo! Babalar babalar ben çok doluyum babalar, çok doluyum, bildiğin gibi değil. Zirve yalnızlıktır derler ya, aynen o hesap işte. Ya. Çoğu zaman diyorum ya keşke sıradan biri olsaydım, keşke hiçbir şey bilmeyen bu mallar gibi olsaydım ve bir şey bildiğimi zannetseydim bunlar gibi. Ve salak olsaydım, hiçbir şey umurumda olmasaydı, her şey kendiliğinden olsaydı. Ama değil işte baba, değiştiremiyorsun. İlkin kitap çıkarmayı düşündüm. Hani dedim ki bu hayatta bu bilgileri dedim kitaplara işte şey yapayım, aktarayım. Nesilden nesile insanlar faydalansın. Aradaki iyi insanlar. Not bizim bütün çabamız aradaki bizim gibi insanlar için. Yani diğer insanlara da zaten ızdırap. Dediğim gibi hani küfürlerimiz ve videolarımız iyi olanlara ferahlık verir, kötü olanlara ızdırap verir. İşte kitaptaki bilgiler vesaire hepsi aynı. Sonra düşündüm düşündüm abi kitap okuma bilgili alışkanlığı insanlarda yok. Haklı olarak da öyleler yani çoğu insan. Adam oku baba oku oku baba yok yani.
Zaten amına koyayım psikolojimiz bozuktu. Anti kişilik bozukluğumuz neredeyse tavan yapacak. Kendimizi dünyaya geldi geleli orospu çocuklarla uğraş, namussuzlara ceza kes, kahpelere ceza kes, şuna kes, buna kes. Amına koyayım yoruluyor insan ya. Vallahi billahi ya. Namusuma dinime yoruldum ya. Haziran'da çektiğim videolarda söylemiştim. Bak demiştim bir Temmuz'dan itibaren bu evde durulmaz. Bu ev yazın cehennem gibi durulmaz. Taşınmam lazım. Beklentiler vardı, beklentiler olmuyor. Beklentiler olmayınca abicim insan cinnet geçiriyor. E cinnet geçirince ne olur abi? Yarın öbür gün bir bakarsınız Bilge Adam Reis haberlerde. Cinnet geçirdi, falanca kişiyi temizledi, falanca kaç kişiyi şöyle yaptı, böyle yaptı, aile faciası falan da filan. Ya. Bundan sonraki yol haritam şu. Andolsun ki benim, benim, benim gibi insanların, hak sahibi ve dürüst insanların rahat etmediği bir dünyada size yemin ediyorum hiçbirine rahat veremeyeceğim. Kimde ne kadar hakkım varsa herkes verecek. Bu kadar net. Hayırdır baba ya. Herkes kral gibi yaşıyor, mutlu bir şekilde yaşıyor, huzurlu bir şekilde yatıyor. Amına koyayım biz nelerle uğraşıyoruz neler. Başımızı belaya sokmadığımız olay kalmadı. Hayatımız orospu çocuklarla geçti. Bu ne lan? Yazık günah değil mi oğlum bize? Biz de bu dünyada yaşamaya gelmişiz amına koyayım. Vallahi baba ben diyeceğimi dedim. Lan böyle bir şey var mı lan? Lan böyle bir şey var mı ya? Ulan ben zaten babasız büyümüşüm. Lan böyle bir şey var mı ya? Bak hele ya. Ananı bacını sikeyim dünya senin ya. Lan sizin amınıza koymaz mıyım ben? Sen dur. Sen dur.
Neymiş? Önüne bir set çekiyor baba. Yarra yiyorsun. Bildiğin bu kadar basit. Hayatın sikiliyor amına koyayım.
Onu da geçmeye kalksan bu sefer de nedir biliyor musun? Bu kesin diyor, bana şirk koşuyor diyor. Aa kesin he he. He abi böyle bir dünya var mı ya? Ya biz ne salakmışız amına koyayım ya. Ömrümüzü hep boş yere heba etmişiz ya. Nasıl bir zeka yapısına sahip olduğumu, normal bir insan olmadığımı, seçilmiş bir insan olduğumu kabulleniyorsunuz. Ben de kabulleniyorum. Mehdilik olaylarına da buradan cevabını kısa ve öz şimdilik vereyim, tamam mı? Şimdilik kısa ve öz. İleride detaylarına gireceğim. Arkadaşlar ben normal bir insan olmadığımın zaten farkındayım. Çocukluğumdan, bebekliğimden tut bu yaşıma kadar. Siz beni mesela örnek veriyorum, beş altı aydır tanıyorsanız ben kendimi otuz beş yıldır tanıyorum. Ve bütün hayatımın analizini defalarca yaptım, yaptım ve yapıyorum da. Normal, sıradan bir insan olmadığımdan eminim. Seçilmiş bir insan olduğumdan eminim. Avradı sikişmişler, götten yemişler, anası götten sıçmışlar. Ulan orospu çocuğu, Mehdi demek ne demek? Mehdi demek sizin gibi orospu çocuklarının yedi ceddiyle, sülalesiyle, aşiretiyle, anasının amıyla uğraşacak adam demek. Yani bu ne demek? Cefa demek, dert demek, keder demek. Amına kodumun çocuğu. Çok mu iyi bir şey yani? Biz çok mu meraklıyız Mehdi olmaya? Fitness'ın amına koyayım. Boş boş unutun gitsin artık. Her şey bitti, dünyanın sonlarındayız. Vücut geliştirmek, vücut geliştirmek. Bakın kısa ve öz cevabını söyleyeyim. Benim için var ya bak, yerdeki izmarit var ya, izmarit. O izmarit sizin için ne kadar basitse, ne kadar ulaşılması kolaysa benim için de vücut yapmak ve insanları geliştirmek o kadar basit. Ben bu işi aşmışım artık, bunu anlayın. Başkaları götünü yırtar, yirmi senesini verir falan filan, hiç bok olmaz ya. Ben onlarla karıştırmayın. Ben size yolun sonunu söyleyeyim mi? Bak vücut geliştirme o kadar karışık bir spor değil. Allahu Teala seni yaratmış, demiş ki kulum bak. Bunun iki temel sebebi var. İki temel faktörü var. Bir baba beslenme, iki baba düzgün antrenman, bitti. Bunları yaptığın takdirde sen zaten gelişeceksin. Ya kimin sikinde cennet cehennem amına koyayım ya. Hayatımız olmuş cennet cehennem amına koyayım. İyilerin amına koyayım hayatı cehenneme dönmüş, kötülerinki cennet işte. Al sana cennet cehennem amına koyayım. Yani gerek yok ki öbür tarafa. Belli amına koyayım her şey. Yani bu dünyada böyle adalet olan öbür tarafta da aynıdır amına koyayım. Ne fark eder? Benim olmam gereken yer devletin en üst makamları. Dünyaya yön verme. Ben gelmişim burada salaklarla, veletlerle, soytarlarla uğraşıyorum. Lan baba yazık günah lan bana. Yazık günah baba bana. Ben kendime acıyorum ya. Ben kendime acıyorum dinime imanıma. Bu nedir ya? Devletin bana ulaşması lazım. Ben burada niye bas bas bağırıyorum ki devletime sesleniyorum filan. Değil abicim, bu da yanlış bir şey, anladın mı? Devlet zaten devletse o kendi beni bulması lazım. Anladın mı? Bulamıyorsa onun acizliği. Anladın mı? Devlet kanalında bana örnek veriyorum, hakkım verildi, verildi, verilmedim babacığım. Başka devletlerden abicim teklif gelirse abicim zerre kadar tereddüt edeni sikerim. Umurumda bile değil abicim. Anladın mı? Umurumda bile değil. En basit örneği abicim. Benim şu an örnek veriyorum size.
Türkiye olmazsa ikinci bir şık Rusya abi. Rusya abi, Putin dünya lideri. Ben o adamı aşırı seviyorum abi. Ben o adamı takdir ettiğim en iyi liderlerden bir tanesi. Dünya lideri diyebileceğim bir insan. Ve o adam hayatta bak ben şu an var ya o adamla buluşayım. Abi o adam seni kral yapar. Kral. Kral yapar abi seni. Hem beni kral yapar, ben de zaten onu kral yaparım. Dünyaya hükmedersin. Anladın mı? Bu işler bu kadar basit. Anladın mı? Milletin böyle hayal bile edemeyeceği şeyler benim için çerez baba, çerez çerez. Yeter ki yetki verilsin. Buradan söylüyorum yani. Türkiye abi şansını kaybederse abicim ben elimden geleni yaptım. Devletin ısrarla körlük yaparsa babacığım hayırlı işler babacığım. Sahne senin, bol şans, bitti. Baba yallah diğer taraf. Adamlar mal abi mal, bu işin okumayla okumayla alakası yok. Hani bazı salaklar der ya işte hangi üniversiteyi okudun, kaç tane kitap, kitabının da amına koyayım, üniversitesinin de amına koyayım. Üniversitelerde millete maymundan geldiği söyleniyor. Maymundan geldiği, bir insana maymundan geldiğini öğretirsen o adam maymun olur amına koyayım. Bu kadar basit ya. Üniversiteler var ya militan yatağı, militan. Adam dört dörtlük var ya, dört dörtlük efendi çocuk gidiyor, ailesi tertemiz yetiştiriyor. Çocuk oraya kadar gidiyor, pırıl pırıl oraya bir gidiyor bu şerefsizlerin arasına, bu ibnelerin arasına gidiyor, militan oluyor çıkıyor. Anladınız mı? Terör yuvası yani. Hiç kimse üniversitelerden ilim irfan aramasın. O aradan sağlam çıkan çocuklar da aslandır yani, hakkı ödenmez onlara.
Yorgunum babalar, yorgunum babalar, yorgunum. Böyle bazen düşünüyorum, diyorum böyle var ya bir yatayım baba. Bir hafta boyunca uyanmıyorum, yemin ediyorum. Uyku hapı atacağım, tuvalete de gitmeyeceğim anasını satayım. Bir hafta boyunca var ya yatacağım ya. Vallahi billahi kalkmayacağım bir daha amına koyayım. Hayat bizi çok yormuş lan baba. Bazen düşünüyorum keşke diyorum var ya hani herkes mesela benim videolarımı izleyenlerin çoğu mesela diyor ya kendi kendine şu soruyu soruyordu kendine. Lan keşke biz de bu adam kadar bilgili olsak, bu adam kadar olayları çözebilsek, bu adam kadar mesela sorunları çözebilsek, işte olayların iç yüzünü öğrenebilsek falan filan ama inanın yerimde bile olmazsınız ya. Yani onun karşılığını, o bilginin karşılığındaki ağırlığı, yükü görseniz var ya yemin ediyorum var ya salaklığı tercih edersiniz ya. Ki ben bile bazen düşünüyorum diyorum keşke salağın biri olsaymışım, malın biri olsaymışım da bu kadar yüküm, bu kadar sıkıntım, bu kadar derdim ağır olmasaydı. Ama senin elindeki bir şey değil işte, değiştiremezsin. Kaderinde neyse odur baba. Sonradan ne salak olabiliyorsun ne de normal yani ilimli insan olabiliyorsun. Neyse olsun yani çok az bir değişime uğrarsın, başka bir şey olmaz. üç yüz altmış derece bir insan dönemez. Çok az bir değişime uğrarsın dediğim gibi. Yani. Bazen de mesela geçen de kendi kendime böyle bir düşündüm lan dedim böyle bir mal olayım ya dedim ne olacak bakayım. Yemin ediyorum birkaç saniyeliğine böyle umursamaz oldum, böyle vurdum duymadım falan. Baktım abi yok abi salaklıksa çekilmiyor. Gerçekten çekilmiyor. Harbiden çekilmiyor yani. O da yani sorun çözüm değil. O da çekilmiyor. Ne yapacağız bilmiyorum baba. İyi oluyorsun çöz sorunun, kötü oluyorsun çöz sorun. Dünyanın her yeri sorun ya. Vallahi billahi ya. İnşallah yarın kopar da kıyamet siktir olup gideriz ya. Vallahi billahi. Hiç yaşayacak takat, mecal, dünyaya dair hiçbir şey kalmadı bende ya. Vallahi billahi. Açtım yani her şeyi.
Bana şu an dünyanın var ya, İstanbul'un tapusunu, Türkiye'nin tapusunu vesaire deseler her şey senin. İstediğin gibi dinime, imanıma zerre kadar değeri yok. Bitmiş yani bizden. Açtık artık, her şeyi açmışız. Daha bundan ötesi var ya. Bunun bir tık ötesi öbür dünya. Bu dünyaya dair hiçbir şey kalmadı bende yani, o kadar söyleyeyim size. O yüzden görüntülü çekmiyorum videoyu. Yoruldum artık ya. Vallahi billahi. Zaten kendi kendime düşündüm. Abi beynini kullanabilen insan, tamam mı? Bizim amacımız kimler için? Bu videoları kimler için üretiyoruz? Beynini kullanabilen insanlar. Kullanamıyorsa adam geri zekalıysa zaten o adama ne yapsan boş. Değiştiremezsin yani. Bir salağa karşına al, yirmi dört saat bile kesintisiz yayın yap. Salak yirmi dört saatin sonunda yine salak yine salak. Değişmez yani. Değişmez. Olan size olur. Yani bizim amacımız aradaki beynini kullanabilen, böyle gayret sarf eden, böyle ben mal olabilirim ama adam olma ihtimalim de var, gayret edersem başarabilirim diye düşünenler için. Bu videoların hepsi onlar için. Ki onlar için de zaten şöyle söyleyeyim sana. Şöyle söyleyeyim size. Çektiğim videolarda size yemin ediyorum var ya, milyarlarca insan için, milyarlarca için üç yüz dört yüz yıl rahatlıkla, rahatlıkla üç yüz dört yüz yıl, hatta belki bin yıl bile götürebilecek bilgiler.
Bu kadar kısaca bir kerhanenin içinde
Sikişeceksiniz, sikişeceksiniz. Ondan sonra o kadar sikişenin arasında namuslu kalacaksınız. Sonra bin bir türlü şeytanla uğraşacaksınız, nefisle uğraşacaksınız, yeryüzünde bir sürü orospu çocuğuyla uğraşacaksınız. Kazanırsanız size cennet var. E adam düşünmez mi amına koyayım, kendi kendine düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Ya kurban olduğum, ya yol, ya insan hayatı bırak amına koyayım var ya, o kadar bezmiş ki hayatı var ya, Adana'yı tapusunu verseler duvarın amına koyayım diyorsun ya. Bıkmışız artık ha. Niye? Çünkü abiciğim olmuyor, olmuyor yani, yaşanmıyor ha. Gerçekten yaşanmıyor. Yani kendi kendine ne düşünüyorsun biliyor musun? <clears throat> Diyorsun ki kurban oldum, madem bir kerhanı yaratacaktın, madem o kadar orospu çocuklarla dolduracaktın, madem bize nefis verecektin, madem bana yetmedi şeytan, bir de yetmedi baba imtihan. E baba niye gönderdin bizi? Canımız sıkıldı yukarıda ya. Kurban oldum ya. Sana göre yaratmak kolay. Ha bizi yaratmışsın, ha biz sine yaratmışsın ama biz can taşıyoruz baba, duygu taşıyoruz baba. Baba hayatımızda neyi sevdiysek kaybettik baba. Hiçbir şeyimiz kalmadı baba. Kimi sevdiysek öldü baba. Hepsini aldın baba. Biz nereye kadar sabredelim, nasıl dayanalım, nasıl kazanalım imtihanı? Ya. Avradını sikim, dünyanın zerre kadar değeri yok bende ya. Zerre kadar ya. Zerre kadar değeri yok ya. Ya şimdi yaratmadan evvel, yaratmadan evvel sana desek işte bak böyle böyle bir dünya var, tamam bak böyle böyle bir dünya var. İşte böyle böyle bir hayat var, gideceksin o kadar şeyle kazanırsan sana cennet, kaybedersen cehennem. Ya ben diyeyim ben geri zekalı mıyım baba, yaratma beni ya, yaratma baba, yaratma, ben can taşıyorum ya, o kadar çile çekeyim ya. Ya başlayacağım cennetine de ahiretine de her şeyden bıktım ya. Dinime imanıma baktım ya. Bitirdiler lan bizi, bitirdiler lan bizi. Lan o kadar insanla uğraş, gözümüzü açtık açalı orospu çocuklarla uğraş. Çocukluğumuzu yaşamadık, gençliğimizi yaşamadık, avradını sikim hayat yaşamadık. Amına koyayım biz neye geldik bu dünyaya ya? Bazen düşünüyorum, düşünüyorum neye geldik ya? Tek tesellimiz vardı, bütün hayallerimiz öldü, bütün hayallerimiz öldü. Tek tesellimiz vardı öbür taraf. Bu gidişle amına koyayım öbür tarafı da kaybedeceğiz. O da gidecek bu gidişle. Ya. Zor bir dünya baba, zor zor zor. Zor ya, zor amına koyayım, zor. Dünyada orospu çocuğu olacağım. Yani kerhaneye düşen orospudur abi ya. Dünya orospuların dünyası ya. Dürüstsen abiciğim hayatın sikilir. Sevenlerin ölür, hayatın sikilir, geleceğin gider, hey, hayallerin, ya her şeyin ölür ya. Her şeyin ölür, ömür boyu sikilirsin. Öldükten sonra da ne olur biliyor musun? Böyle en ufak bir hatan var ya Allah cehenneme baba. E, öbürüne bakıyorsun adam sikiliyor, hiçbir şey yapmıyor. Dünya umurunda değil. Sonradan bir tövbe ediyor cennet. E baba böyle adalet mi olur ya? E, gerçekten insan kaldıramıyor bazen ya.
Bazen de düşünüyorsun abi canımı sıkıldı bizi yarattı. Niye yaratıyorsun baba ya? Cennette yarat bir sürü oyuncak. İstediğin gibi şekil şekil insanlar yarat. Kafana göre eğlen, ne yapıyorsan yap baba, senin tercihin. Ama bizi niye yapıyorsun abi ya? Bizim hayatımızı niye karartıyorsun ya? Ha hayvan olsak mesela, duygumuz olmasa, hislerimiz olmasa abi yarat. O onu yemiş, o onu öldürmüş önemli değil. Ama biz insanız. Madem bize mantık verdin kurbanın olayım. Yani bu hayatımız artık biraz huzur ver ya. Canımsın ya. Kimse seni anlayamaz ki amına koyayım. Herkese bakıyor, herkesin hayatı güllük gülistanlık. Herkes mutlu, herkes huzurlu. Hatta o kadar huzurlu ki amına koyayım götüne kazık sokacak yer arıyor. Hayat böyle işte ha. İnsanlarla bu kadar aranda fark varken abicim sen bu dünyada yaşayamazsın. Bakın ben söyleyeyim yani, ben bu gidişle abicim tamam bak. Bir liste yaparım tamam bak, bir liste yaparım size yemin ediyorum hepsini katlederim, ondan sonra da kendi kafama sıkar siktir olup giderim. Dünyasının amına koyayım yeter ya, çekemiyorsun abi ya. Harbiden çekemiyorsun ya. Yani ben bir bulaşırsam var ya bir tane iki tane kalmam. yirmi beş otuz kişilik bir liste var amına koyayım. Hepsinin beynini dağıtırım siktir olup giderim bu dünyada. Hadi gel beni yargıla bakayım. Hadi gel hapse at bakayım. Hadi delikanlı insan atsana amına koyayım. Anayasaymış şuymuş buymuş hadi gel. Anladın mı? En son olacağı bu amına koyayım ya. Yani bu haberlerde mesela o kadar görüyorsunuz ya akşamları. O onu vurdu, o onu öldürdü, diğer onu öldürdü. Bunlar kendiliğinden olmuyor. Adam mecbur kalıyor. Mecbur, mecbur, mecbur kalıyor. Gidiyorsun adama diyorsun ki oğlum bak yaptığın yanlış, bak olmaz, bak diğeri diyor arkadaşlara tavsiye ediyor. İnsanlar yol gösteriyor. O kelimelerin hepsini beynine kazıyıp da akıllı olmaları gerekirken tutuyorlar. Nerede bir orospu çocuğu var onun gazına geliyorlar. Sonradan ne oluyor abicim? Akşam yedi haberlerde bakıyorsun ki ölmüşler, sevenler üzerlerinde ağıt yapıyor. Cesetlerin üzerinde ağıt yapıyor anneleri. E ne oldu baba? İş işten geçti. Sen daha ne yaparsan yap o adam geri gelir mi? He? Gelir mi? O zaman ne yapacaksınız? İş o seviyeye gelmeden önce akıllı olacaksınız. Baba yanımsınız bak. İnsanlar, insanlar var ya insanlar, insanlar abi salak ya, salak ya. Dünyanın bütün böyle en iyi insanları, en bilgili insanları gitsin bir şey anlatsın anlamaz. Nerede bir orospu çocuğu var böyle, nerede bir orospu çocuğu böyle on beş on altı yaşındaki veletler var. Gider onların şeyiyle hareket eder, onların gazıyla beyniyle hareket eder. Sonra da ölünce geberince hem kendi gitti, hem hayatı gitti, hem dünyası gitti, hem ailesi. Her şey rezil olur. Ya böyle bir şey var mı ya? Amına koyayım sonra da olan bize olacak, bütün düzenimiz bozulacak, gideceğiz içeride çürüyeceğiz. Ya? Hayat bu kadar saçma işte. Yaşamak istiyorsam orospu çocuğuyum ya. Yaşamak istiyorsam orospu çocuğuyum. Hayatın da amına koyayım, salonda amına koyayım, fitness'ının da amına koyayım, avradını sikeyim dünyanın hepsinin ya. Ne abi ne yaşasan ne olacak soruyorum size, yaşasan ne olacak ya? Ne olacak baba ne olacak? Bana bir sonunu göstersene ya. Hayat eşittir orospu çocuklarla mücadele. Hayat eşittir kerhanede sikişme. Bu yana bu. Hayat eşittir çile, eziyet, dert, keder. Başka hiçbir şey yok amına koyayım ya. Hiçbir şey yok. İki dakika gülsek üçüncü dakika ağlıyoruz. Bir saniye gülsek ikinci saniye mutlaka başımıza bir şey geliyor. Böyle hayat mı olur baba ya? Biz mi istedik bunu ya? Kurban oldum ya.